Merhaba. Ee, şimdiki konumuz ertesi gün hapı. Ertesi gün hapı neden kullanılır?
Ertesi gün hapları korunmasız cinsel ilişkiden sonra ya da korunma yöntemlerinin başarısız olduğu durumlarda, doğum kontrol hapının unutulması ya da prezervatifin yırtılması gibi durumlarda güvenle kullanılır.
Ertesi gün hapları nasıl etki eder?
Ertesi gün haplarının mekanizması yumurtlamayı geciktirmektir, ertelemektir. Cinsel birleşme sırasında e, vajene giren spermler beş gün kadar canlı e, kalabilirler. Eğer e, yumurtlama olmazsa o zaman spermle yumurta e, kavuşamayacak ve döllenme olmayacaktır. Ertesi gün haplarının da mekanizması e, bu şekildedir.
Peki ertesi gün hapları düşük ilacı mıdır?
E, bu çok çok önemli bir soru. Kesinlikle e, ertesi gün hapları düşük ilacı değildir.
Bütün ertesi gün hapları aynı mıdır peki?
E, etken maddeleri farklıdır. O yüzden etkileri de farklılık gösterir. E, kişiler ertesi gün hapına ihtiyaç duyduklarında muhakkak araştırarak e, hangi ürünün etkinliği daha fazlaysa e, doktora da danışarak kullanabilirler.
Ee, ertesi gün hapları ne kadar koruma sağlar?
E, ertesi gün hapları üç gün koruyan, yani ilişkiden sonra üç gün içinde alınan ya da beş gün içinde alınan haplar doğru zaman diliminde alındıklarında koruyucu, e, koruyucu özellikleri, yani hamilelikten koruma özellikleri çok yüksektir. Bu haplar ne kadar erken alınırlarsa o kadar yüksek koruma, yüzde doksanların üstünde koruma sağlarlar.
Ee, peki ertesi gün hapları güvenli midir?
E, Dünya Sağlık Örgütü'nün de e, kesinlikle onay verdiği ve kullanımının sıklaşmasını önerdiği hapların başında ertesi gün hapları gelir. Bugüne kadar e, saptanmış ertesi gün hapları ile ilgili hiçbir ciddi komplikasyon yoktur. O yüzden kesinlikle güvenlidir diyebiliriz.
Peki, teşekkür ederiz. Ee, ertesi gün haplarının yan etkileri nelerdir?
E, bu yan etkiler genellikle kadınlar tarafından rahatlıkla tolere edilebilir. E, hafif bulantı e, olabilir ama e, kullandıktan sonraki ertesi gün yirmi dört saat içinde bu bulantının da geçtiğini saptıyoruz.
Ertesi gün hapı ne zaman alınmalıdır?
E, ertesi gün hapı e, dediğim gibi ne kadar erken alınırsa o kadar fazla e, gebelikten korunmuş olursunuz. E, ama beş gün içinde alınan hapı beş gün içinde almanız gerekiyor. üç gün içinde olanı ona dikkat etmeniz gerekiyor ki e, korunmanızda bir sakınca olmasın.
E, ertesi gün hapı kullanma sıklığı nasıl olmalıdır?
Ee, bazen çok yanlış e, duyular alıyorum. İşte fazla kullanılması yan etki gösterir gibi. Bu da kesinlikle doğru, bilimsel bir veri değil. E, sadece e, o ay e, tek alınması ama kişi ihtiyaç gösterdikçe daha fazla alınabilir. Bu konuda da yapılan bilimsel çalışmalar sık e, ertesi gün hapı kullanımına bağlı e, herhangi bir yan etki e, olmadığını belirtmiştir.
Hı hı. Ertesi gün hapını senede en fazla üç tane kullanılır söylentisi doğru mudur?
Evet, e, kesinlikle bu da yanlış. Öyle bir bilgi yok. Halk arasında e, söylenen bir söz, bilimsel bir içeriği yok. Sadece üst üste, yani e, diyelim ki ertesi gün hapı aldınız, onu aldıktan sonra korunmadınız, hemen üstüne tekrar almamalısınız. Onun dışında bu sıklık e, üçten fazla olabilir. Burada bir şey de söylemek istiyorum. Ertesi gün hapı bir kontrol, doğum kontrol yöntemi değil. Eğer ertesi gün hapını çok sık kullanıyorsanız belki de gözden geçirmeniz gerekli. E, Demek ki iyi korunamıyorsunuz. Bu konuda doktorunuzdan yardım alabilirsiniz.
Peki ilk ilişkimden sonra bu hapı kullanırsam ileride bu sıkıntıya neden olur mu?
E, hastaların en büyük korkusu, ben bu hapı aldım, ileride acaba çocuğum olmaz mı?
Hı hı.
Böyle bir etkisi yok. Çünkü hapların etkisi çok kısa süreli. E, sadece o ay yumurtlamayı geciktiriyor. E, engellemiyor da, yumurtlamayı yok da etmiyor. O yüzden kişinin e, doğurganlığı üzerine uzun vadede hiçbir yan etkisi yoktur.
E, doğurganlığı olumsuz etkiler mi?
<laughs> Evet, etkilemez.
Tamam. E, ertesi gün hapını kullandıktan beş altı gün sonra ara kanama normal mi?
E, bunu sık görüyoruz. Ara kanama olabilir. Genellikle e, sık gördüğümüz diğer bir bulgu da adette e, gecikmedir. Zaten dediğimiz gibi yumurtlamayı e, öteliyoruz. O yüzden gecikme olması da normal. Ara kanaması olması da normal. E, bu belirtilerin e, kişiye bir zararı yok. Önemli belirtiler değil.
Peki. E, ertesi gün hapı adet gecikmesi yapar mı?
E, dediğim gibi e, adet gecikmesi olabilir. Fakat bir haftadan fazla gecikiyorsa o zaman bir doktora gitmelerinde fayda var. Bir gebelik testi yapabilirler.
E, ertesi gün hapını kullandıktan iki saat sonra kustum. Ne yapmam gerekir?
Eğer ertesi gün hapını aldıktan üç saat içinde kusarsanız e, hapın koruyuculuğu azalmış e, olabilir. E, bu nedenle sizi yeterince e, güvenli şekilde korumaz. Tekrar alabilirsiniz.
Peki. Kilolu kadınlarda ertesi gün hapları etkili midir?
E, bu çok önemli. Vücut kitle endeksi yüksek olan, obez grubuna giren kadınlarda, özellikle seksen kilonun üstündeki kadınlarda e, bu hapların e, koruyuculuğu hapın etkinliğine göre, etken maddesine göre değişiklik göstermektedir.
Hı hı.
Eğer obez grubundaysanız o zaman üç günlük değil beş günlük etkili hapların obez kadınlarda daha yüksek koruyuculuğu olduğunu biliyoruz.
Peki. Ertesi gün hapı kullandıktan sonra kaç gün koruma sağlar ve sonrasında kaç gün korumasız cinsel iş- ilişkiye girilebilir?
Ee, önceki yaşadığınız cinsel ilişki nedeniyle koruma sağlar ama sonrasını korumaz. O yüzden eğer ertesi gün hapı alıyorsanız aldıktan sonra eğer tekrar cinsel ilişkiye girecekseniz muhakkak muhakkak ek yöntem olmalı. Bu prezervatif olabilir ya da tamamen cinsellik e, yaşamamış olabilirsiniz. Ama ben bir kere aldım bu ilacı, ondan sonra e, artık bütün ay beni koruyacak diye bir şey kesinlikle yok.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz Dilek Hanım.
Ben teşekkür ederim.